Bugüne kadar hemen herkes dedelerin kulaklarını çınlattı. Ah, şu İstanbul'dan bir arsa alsalardı şimdi zengindik diye. Şimdi o fırsat yeniden mi doğdu bilemiyoruz ama bir oyun gerçek dünya haritasını piksel piksel satışa çıkardı. Taşı toprağı altın denilen İstanbul'un Metaverse'deki gözde semtlerinin arsaları için yatırımcılar ve oyun severler zamanla ve birbirleriyle yarıştı. Biz de sizin için yanıtı en merak edilen soruları işin uzmanına sorduk. Bakalım bu da bir kripto çılgınlık mı ve eğer bu çılgınlığı göze alabilen varsa hangi konulara dikkat etmesi gerekiyor?
Taşı toprağı altın İstanbul'un sanalı da altın değerinde.
Mesela Bebek'te arkadaşlar nereleri kapanmış?
Metaverse dünyasında bir oyun gerçek dünya haritasını bir nokta altı trilyon sanal parsele böldü. Üstelik satışa çıkan kentler arasına İstanbul'da dahil etti. Mega kentin parselleri deyim yerindeyse kapışıldı.
İstanbul'da on iki bin parsel alım işlemi gerçekleştirilmiş durumda.
İstanbul'da bir sanal parselin fiyatı ortalama iki yüz lira. Tabii bu fiyat bölgeden bölgeye de değişiklik gösteriyor. Örneğin Bağcılar'da bir sanal parsel yüz otuz beş lirayken şu anda bulunduğum Bebek Ortaköy bölgesinde bu fiyat beş yüz liraya kadar çıkıyor. Tabii sanal alemde bir arazi oluşturmanız gerekiyor. O yüzden tek bir parsel satın almanız da yetmiyor. En az kırk elli parsel satın almanız lazım. Böyle bir hesaplamayla da İstanbul'da sanal geniş bir arazi sahibi olmak için en az yirmi bin lirayı gözden çıkarmanız gerekiyor.
Bir kurtuluş falan almak isterdim.
Bir parsel de değil, komple mahalleyi.
Aynen, komple mali almak isterdim.
Dijital arsaların talibi çok ama
Bebek, Emirgan, işte hatta Üsküdar, Kandilli, Anadolu Hisarı'nın, Etiler'in çok ciddi oranda e, satıldığını ve buralarda artık arazi kalmadığını görüyoruz.
Hayırlı olsun diyelim.
Sanal İstanbul'da sadece araziler değil, stadyumlar, camiler, köprüler, saraylar gibi şehrin sembolik alanları da satışa çıktı ve hepsi hemen satın alınıp tükendi. Mesela şu an arkamda bulunan Rumeli Hisarı ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü de en pahalıya ve en hızlı satın alınan yerlerden.
on bin dolara aldığımız bir arsa yüz bin dolar olabilir diye düşünüyorum.
Arsalar kripto para cinsinden satılıyor, değerlenmeleri de bunlar üzerinden oluyor.
Siz aslında buradan bir yer aldığınızda coin almış oluyorsunuz. Dolayısıyla o coin'e yatırım yapmış oluyorsunuz. Arsanın sadece bir e, manevi değeri var. Aslında değer kazanan o oyuna dair, o sanal gerçeklik evrenine dair var olan coin olmuş oluyor.
Sanal arsa alırken de gerçek hayattaki şartları unutmamak gerekiyor.
Gördüğünüz gibi ben owner yazan benim. Burada aldım. Şuradaki restoranları aldım. The Spa merkezine giden yolu aldım. E ben buraya ileride bir şey inşa edebilirim. Buraya mesela bir parti alanı, V I P parti alanını inşa edip insanlar avatarları bu partiye geldiğinde ben onlardan para alabilirim.
Tabii bu yatırımlar yüksek riskli kategoride, yani dikkatli olmak şart.
Çok farklı sanal evrenlerin var olacağını ve gelecekte de belki bu sanal gerçeklik evrenine çok büyük bir rakip gelerek Bu değerin bir anda sıfıra ineceğini ifade edebilmek mümkün. Şu an varınızı yoğunuzu buraya yatırmanız büyük bir risk olacaktır ve bir anda dibe vurmanıza imkan tanıyacaktır.